Evet Fulya Hanım, şu anda mikrofonunuz açıldı. Konuşabilirsiniz.
İyi akşamlar Ahmet Bey.
Hayırlı akşamlar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz sesinizi duydum, daha iyi oldum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil, heyecanlı olmanız. Nereden katılıyorsunuz aramıza?
Tekirdağ Çerkezköy'den katılıyorum. 41 yaşındayım, ev hanımıyım.
Çok güzel, süper. Fulya Hanım, şimdi bugünkü yayının konusu biliyorsunuz iksir, Apaixirium, iksirle ilgili konuşuyoruz.
Evet. Efendim. Evet.
Ben size bırakıyorum. Buyurun, ne deneyimlediniz, kullandınız mı, kullanmadınız mı, ne oldu, ne bitti? Bize anlatın ki ben anlatamıyorum, siz anlatın, vatandaş sizi dinlesin, beni değil.
Evet. Evet. Evet Ahmet Bey. Ben sizi 2017'den beri takip ediyorum.
Ay maşallah.
Seviyeleriniz de bu sene nasip oldu. Yapıyorum şu anda seviye 7'ye ben 5 gün oldu başlayalı.
Hı hı.
Ben Mart ayında 2000 yılında Covid geçirdik eşimle. Daha Türkiye'de yok deniliyordu ama biz geçirdik Covid'i.
Hı hı.
Ve çok ciddi geçirdik. Sırt ağrısı, nefes darlığı. Ben hasta koyunlar gibi kendimi hissediyordum. Kendim köylü olduğum için, hayvan beslediğimiz için hayvanlar hasta olduğunda nefes nefese kalırlar. Gerçekten tabiri caizse ben de öyleydim. Ben Ekim ayıydı galiba 2000'de siz iksirle bir resim attınız Facebook'a.
Anladım.
Bir hastaya gidiyordunuz galiba.
Evet. Evet.
Evet. O zaman aldım, sipariş verdim.
Evet, hatırlıyorum.
Evet hocam. Sipariş verdim ve kullanmaya başladım. Hayatım yani değişti. Gerçekten bir hafta içerisinde sırt ağrım, nefes darlığım geçti. Kızıma ve oğluma da kullandım. Kızımın çok sancılı adet ağrıları oluyordu. Onlardan elhamdülillah kurtuldu.
Elhamdülillah.
Oğlum 7 yaşındaydı. Bir gürbüzleşti. Bir oğlum kendine geldi elhamdülillah. Böyle evimizin baş tacı oldu. Ben size gerçekten o kadar çok teşekkür ediyorum ki Ahmet Bey.
<chuckles>
Şu anda kendi kardeşimle konuşuyormuş gibi hissediyorum gerçekten.
Evet. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Oğlunuza çok sevindim. Ben de hani
Evet.
gürbüzleşti dediniz ya, ben bunları daha önce canlı yayınlarda anlatmıştım. Çünkü birçok arkadaşım da aynı şekilde bana çocuklarıyla ilgili iştah sorununun düzeldiğine yönelik bilgi verdi.
Evet. Hı hı.
Sizin de bunu söylemeniz hoşuma gitti. Çok güzel bir gelişim olmuş.
Evet.
İşte şimdi siz bunları söylüyorsunuz da ben biraz önce ne demiştim? Eşi benzeri olmayan bir gıda takviyesi dedim. Aslında sizin bu söyledikleriniz de bunun bir ispatı olmuş oluyor ve ben
Evet, evet. Evet.
2017'den beri takip eden birisisiniz beni. Kaç sene olmuş?
Hı hı.
5 sene ve ben sizle ilk kez konuşuyorum.
Evet hocam. Evet hocam.
Dinleyenler açısından söylüyorum.
İlk defa sizin sesinizi dinliyorum.
Evet. Evet, yani
Evet hocam. O kadar mutluyum ki her yerde isminizi anıyorum. Her yerde. İksirinizi herkese anlatıyorum. Ümmet hasta olmasın Ahmet Bey. Ümmeti Muhammed hastalıklardan halas olsun. Buna da Rabbim sizi vesile kılmış. Ben sizi çağımızın Lokman Hekimi diyorum size.
Bu kadar da iddialıyım.
Estağfurullah tabii. <chuckles> Estağfurullah. Ama şunu çok sağ olun.
Bu kadar iddialıyım.
Ama şunu söyleyeyim, yani gerçekten bunu insanlara anlatmak da zor. Çünkü insanlar çok kandırıldı yıllarca.
Evet.
Hani yok şuna iyi geliyor, buna iyi geliyor, şöyle böyle bu şekilde kandırıldı. Tabii onlara da anlatmak zor ama işte böyle mesela şimdi siz bunu anlatıyorsunuz. Mesela sizin atıyorum işte teyzeniz size inanır.
Evet.
Ne bileyim işte kardeşiniz size inanır. Çünkü yalan söylemeyeceğinizi bilir. Hani anlatabildim mi? Zaten bu böyle yayıldı. Yani bunun başarısı sizin gibi kullanan insanların elde ettiği faydayı çevresindeki yakın dostlarıyla, akrabasıyla, eşiyle, ailesiyle paylaşınca o tabii reddedemez çünkü onlar o kendilerine.
Evet hocam. Evet.
Dolayısıyla da böyle gittikçe büyüdü ama hani ben istiyorum ki gerçekten çok daha fazla insan bu gıda takviyesini kullansın. Ben kalkıp da anlatamıyorum da yasak hani şuna iyi gelir, buna iyi gelir ama tabii.
Ben anlatırım. Ben anlatırım hocam. Ben sizin sesiniz olacağım. İnanın ki her yerde. Çünkü benim kızım da Bursa Uludağ Üniversitesi'nde öğrenci. Elhamdülillah biz aşı olmadık hocam. Yavrum sizin iksirinizle elhamdülillah hiçbir hastalanmadan eğitim sürecini devam ettirdi. Ben dediğim gibi siz sağlık açısından nasıl ki ümmete faydalıysanız ben de sizin arkanızda dua ordusu olarak sizin arkanızdayım. Elhamdülillah hiç arkanızdan böyle rahat olun. Dediğim gibi sizi Allah'a emanet ediyorum. İksirden o kadar memnunum ki evimin baş köşesinde. Kim hastalansa götürüyorum. O kadar söyleyeyim yani.
<chuckles> Evet, evet. Size gerçekten yemin olsun bir akrabam hastalanıyor, götürüyorum.
Evet. Evet.
Ablam hastalanıyor, iç iç bunu iyi gelir diyorum.
Evet.
Hani bu şekilde ben de aynı sizin gibiyim aslında.
Evet hocam. Ve diş.
Ayrıca ben de ürettim bunu ama benim de evimin baş tacı.
Evet.
Yani evimden hiç eksilmiyor hani.
Evet hocam, gerçekten.
Böyle de bir durum var. Fulya Hanım çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Rica ediyorum Ahmet Bey.
İnşallah birçok kişiyi aydınlatacaktır. Duanızı eksik etmeyin.
İnşallah.
Sizi Allah'a emanet ediyorum.
Her zaman, her zaman dualarım sizle. Sizi de ben Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun hocam.
Amin inşallah. Görüşürüz inşallah. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.